Ben sana güzel şeyler çekiyorum. <coughs> Ha?
Tabii. <laughs>
Sen niye öyle konuşuyorsun babanla ya?
İşte.
Ay çok çirkin olmuş bu böyle. Ay.
Bakayım.
Orada sen öyle yapıyorsun ya.
Hı hı.
Öyle çok çirkin oluyorsun. Güzel ol bakayım. Güzel ol.
Bakayım.
Güzel ol. Çok güzel ol. Ay. Heh. İyice güzel ol bakayım. Başka? Ay. <laughs> Dur. Aha. Aha. Ay. Benim melek kızım. Bir de şimdi çirkin ol. Çirkin ol bakayım. <laughs> Çok akıllı ol bakayım.
Akıllı oldum.
Nasıl oldun?
Böyle.